Mehmetçik kelimesinin Çanakkale Savaşı'nda sergilediği kahramanlıklarla öne çıkan Bigalı Mehmet Çavuş'tan esinlenerek doğduğunu biliyor muydunuz? Çanakkale'nin ilk kahramanlık destanı Seddülbahir'de gerçekleşti. İngilizler Seddülbahir Kalesi'ni ele geçirerek Türk toplarını etkisiz hale getirmek istiyorlardı. Ancak karşılarında Bigalı Mehmet Çavuş ve birliğini bulmuşlardı. Yaklaşık üç saat süren bir çatışmanın ardından Bigalı Mehmet Çavuş'un tüfeği bozulur. Tüfeği bırakır ve yerdeki küreği eline alır. Yanındaki askerlerini de süngü hücumuna kaldırır. Bigalı Mehmet Çavuş başından ve göğsünden yaralanır. Ancak düşmana geçit vermez. Türk birliği altı şehit verirken İngiliz birlikleri yirmi üç ölüyle gemilerine geri dönmek zorunda kalır. Bu olay kısa sürede dilden dile dolaşır. Haber Yarbay Mustafa Kemal'e ulaşır ve onun teklifiyle Bigalı Mehmet Çavuş'a Gümüş Muharebe İmtiyaz Madalyası takılır. Savaştan yıllar sonra kendisine devlet tarafından teklif edilen maddi yardımlara ben vatanım için savaştım, para için savaşmadım diyerek reddeder. İşte düşman Çanakkale'yi bu kahramanlar sayesinde geçemedi. Ruhları şad olsun.